Kardeşim.
Yandan çık, yandan çık.
Emeğine sağlık.
Yok yok.
Allah yardımcı olsun.
Bakanım söyleyelim ya. Gelebilirsiniz, gelebilirsiniz, gelin.
Kerem abi biraz geniş görelim.
Çok girmeyin abi, çok girmeyelim.
Evet, Cumhurbaşkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mete Gazoz'u, olimpiyat şampiyonumuzu arayacak az sonra. Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu kendisiyle görüşüyor ve Mete Gazoz'a tebriklerini iletecek, iyi dileklerini iletecek. Biz de bu telefon konuşmasını bekliyoruz. Mehmet Muharrem Kasapoğlu kendisini tebrik ediyor. Olimpiyat tarihinde okçuluktaki ilk altın madalyamız. Mete Gazoz'un boynunda şu an görüyorsunuz. Az önce İstiklal Marşımızı da canlı yayında dinledik. Şimdi Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını bekliyoruz Mete Gazoz'la.
Abi şunu söyle de genişte yapsın ya anonsu ya.
Bakanımız kendisini arıyor. Tokyo iki bin yirmideki ilk altın madalyaydı bu.
Efendim Mete madalyasıyla birlikte yanımda. Ben mikrofonu açıyorum, ona veriyorum telefonu.
Ve evet, evet dinliyoruz.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Gerçekten öyle oldu Sayın Cumhurbaşkanım. Kesinlikle öyle Sayın Cumhurbaşkanım. Çok sağ olun. Çok sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Sağ olun, sağ olun.
Efendim hürmet ediyoruz buradan.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Efendim hürmetlerimizle Allah'a emanet olun. Böyle bir zamanda orman yangınlarına
Abi mikrofonu az indir, hiç alamıyoruz ya.
Böyle bir madalya çok güzel oldu.
karşı çok anlamlı oldu.
Evet, çok güzel oldu.
Rabbim yolunu açık etsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Var ol.
Büyük adamsın Mete. Fotoğraf alalım efendim.
Efendim bir fotoğraf alalım. Sayın Bakanım bir fotoğraf alalım.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın iyi dilekleri.